Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın. Öncelikle şu Sakarya'ydı galiba. Yurdun doğu tarafından Sakarya'ya insanlar fındık ya da başka bir şey için mevsimlik işçi olarak gitmişler. Ve orada insanlığını tamamen kaybetmiş mahluklar Allah'ın onlara açık ayette kitabında salya üzerine varsan da varmasan da salya aktan köpeğin haline düşen oradaki köpek, Allah köpeği şey yapmıyor, kötülemiyor. Ama değerli olarak yaratılmışken köpek hareketi yapmak, insan değer üzere yardımlaşma, Rabbinin rızası katında değerine değer katma, aklı, bilinci buna bağlı olarak vahiy bunun içinde göndermiş, Resul açıklayan Resul göndermiş ki insan değerine değer katsın, gerçek kurtuluş yolu da yol alsın. Ama insanını bozan yaratıklar köpekten aşağı, bin kat, milyon kat aşağı mahluklar, şeytanın ta kendi ahlakı, şeytanlık işte budur. Şeytan ahlakı ırkçılıkla insanlara saldırıyorlar. Köpek sizden milyon kat şerefli, şeytanla aynı kategoridesiniz. Cehennem size yeter. Tövbe edip halinizi düzeltmeniz, Rabbinize sığınmanız, bütün pislik, ırkçılık pisliği, ırkçılık köpekliğini, ırkçılık şeytanlığını terk edip, tövbe edip, gerçekten iyilikler yaparak Rabbinin affetmesi için size gelen Resulün Risaletin etrafında toplanmanız dışında cehennem lanet içerisinde cehennem boylamak size layıktır. Kadına köpek sürüsü gibi insanlara saldırmışlar. Yürek yakan bir olay. Yani ciddi anlamda yürek yakan bir olay. Buna ancak bunun bu derece aşağılık, bu derece mahluk insanlar hangi dili konuştuğu önemi yok. Burada ırkçılık lanet diyoruz zaten. Irkçılığın en ahlaksız, şeytan ahlakı, Allah'ın lanet sebebi ve pislikten başka bir şey olmayan ahlakı konuşuyoruz zaten. Hangi kim olursa olsun buna karşı yüreği yanmayan insan şu hale, o da kendini hiç parlatmasın, kendini hiçbir şey zannetmesin. O da o aşağılıkların ya bir aşağı bir yukarı bir versiyonudur. Bu bir hastalıktır, bu pisliktir, bu bir lanettir, bu yani kınamak dahi bu hareketin yanında yetersiz kalır. Bu fiili ceza gerektiren bir olaydır zaten. Zira nefret, işin içinde nefret var, saldırganlık var, köpeklik var. Bu ciddi fiziksel ve maddi o kişilerin O korkuya yaşatmalarının sebebi o olaylar, o yani o hem maddi hem de fiziksel bir karşılığı olması lazım ki ne kadar olacak bu? Başka bir köpeğin, başka bir şeytan uşağının buna tenezzül etmeye aklının ucuna geldiği anda ürpereceği kadar. Limiti böyle olması lazım. Yani her ülkeye göre, her kişiye göre değişir. Bu kişinin mal varlığı <laughs> aşmıştır milyonları. Sen buna örnek veriyorum, bir maaşa muhtaç insanla aynı ceza versen o adamın umrunda dahi olmaz. Herkese böyle dişine dokuyacak, anıracak, o kafasını alacak, yere sürtecek, anıracak pişmanlığını, Allah'a karşı pişman olmasa da o ki o gün pişman olacak, orada zaten anıracak, tövbe etmeni düzeltmese. Ama bu dünyada da insanlık suçudur bu. Bütün insanlığa karşı yapılmış suçun kendisidir. Bunu bu pişmanlığı yaşayacak ve arkasından gelecek kimse, malı kaçmış, mülkü kaçmış, konumu kaçmış, durumu neymiş, onu kesin bir şekilde pişmanlık içerisinde sızlatır. Eğer o adamın para dokunuyorsa o adam içeri tıkacaksın, tek başına zindana tıkacaksın. O anıracak, o pişmanlığını yaşayacak. Yani anırmadan kastım pişmanlıktır ki bunlara insan demek insanlığa zulümdür yani. Böyle insanlara insan denir mi? Bu ahlaksızlığı yapanlar kesin bir şekilde vatan hainidir, kesin bir şekilde teröristtir, kesin bir şekilde cehennemliktir, kesin bir şekilde toplumun içindeki şeytanlardır. Bunlarla mücadele etmeyen, bunları yaptığını hoş gören, bunları en ufak bir sevgi duyanlar da keza bu gidişattedir. Belki onlar kadar olmazsa, belki onlardan kimileri daha fazladır ama istikamet bu yöndedir. Bu aşağılık bir tavırdır. Bunun yani insanlığa, çağa, fıtrata, geleceğimize, neslimize, toplumumuza, konumumuza her şey ihanettir. Ya köpek demek ya köpeğe hakarettir burada yani ciddi anlamda. Yani köpeklikten kastı iyi anlayın. Burada bir değerli yani bir köpek, bir insan bir köpek durumuna. Köpek burada hiçbir değerde bir şey kaybetmiyor. Köpeğin hareketini yapıyor. Ne kadar kendini aşağılık bir duruma sokuyor. Yani söylenecek bir şey yok. Bunun üzerinde ayetler de okuyacaktım ama bu mesaj çok da uzun olmasın. İnşallah ki gerçekten size gelen Resulün kendisi olduğumu inşallah anladığınızda böylece insanların kolayca daha kolay dinlemesi, paylaşması için bu videoyu çok uzun tutmamayı istiyorum. Rabbimizden gelen etrafında toplanalım. Çünkü bizim için bundan başka kurtuluş yok. Rabbimiz hükmünü verdi.
Tam olarak olması gereken olmakta. Gerçekten onda Rab'den gelenin değerini bilen, asıl değeri bilinecek onlardır. Bu dünyada mahluk sınıfından, karanlıktan kendine kıyan beyinsiz halde kurtulmanın yegane yolu Rab'den gelene teslim olmaktır. Beyinsiz insanların işte dine saldırmasını böyle fiziksel olmadığı sürece yani bir de insanlara bir ağır sonuçlar sevk eden bir söz olmadığı sürece bu siz de bilgiyle, ilimle yanaşın. Çünkü dinimiz zaten bilgi dinidir, delil dinidir. Zaten cevabı olmayan, yani bizim cevabını bilmediğimiz birçok konu olabilir ama cevabı olmayan hiçbir şey yoktur. Biz önümüze düşen bunları öğrenmek için mücadele etmek, Rabbe sığınmak, dürüst olmak ve kitabımızın ve artık onu izniyle, Allah'ın izniyle açıklayan Resul'ün getirdiklerinden yola çıkarak değerini bilmektir. Gerçekten şu anda hak ile batıl en şiddetli şekilde kesin tutuşacak. Çünkü bütün insanlar ancak Allah'a teslim olup Rab'den geleni sevinçle karşılayıp bütün kötülükleri terk edip iyilik için yarışırlarsa öyle bir şey gerek kalmaz. Savaşa gerek kalmaz. Hep biz dinde kardeş oluruz ama bu bilirsiniz ki çok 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 uzak bir ihtimaldir. Zira Allah çok aşırı giden, kendine kıyan, zalimlik yapan, ihanet eden ki yığınla insan bulursunuz şimdi. Allah onlara basiretlerine darbe vurur o ihanetlerin bedeli olarak ve onlar artık o kadar zorlaşır ki o şeyden çıkmaları, o artık cehennem çukuruna yuvarlandıkları halde çıkmaları. Bu yüzden de kesin dememizde bir sakınca yok. Kesin olarak şu anda hakla batıl ki bu pislik, bu zulmü yapan azgınlar da zalimler de zaten bu haseple bunu gerçekleştiriyorlar. Yani hakla batıl, çirkinle iyiyle kötü, temizle murdar birbirinden ayrıldıkça ayrılmaya devam ediyor. Bu olayların hiçbiri boş yere değil. Bu tarikat zulmünü işleyen o başındaki adi insan da, yani onun esas adiliği o bir an ayağa kaydı, öyle bir şeye düştü. Esas adilik yani o çok çirkin ahlakla hiçbir alakası olmayan bir haldir. Allah zaten bunun cezasını söylüyor. Bunun cezası 100 sopadır. Sopa. 100 tane sopa ve onun artık şahitliği kabul etmeyecek şey yüzü toplumun içinde yüzünü kızartmaktır. Bunun cezası budur. Yani bunu o kadar şey yapmak, Durumu yok. Yani zinanın karşılığı budur ki bu da zina, bir insan zina ya doğrudan razı olmadığı bir şekilde teşebbüs etmesi de bu gruptandır. Hele yani bir kendi şeyle yani şey boyutuna girersek, yani diğer tarafta onun çocuk olması, yani bir kadın büyük bir insana yapması da bir şey değiştirmez. Belki o çok daha şeydir, daha kötü görünür ama normal bir insana da büyük, yaşı kocaman da fark etmez. Bir insanı istemediği şekilde onu taciz etmek o diğerinden daha temizdir denmez yani. O da çok aşağılık bir şeydir. Burada eğer bir korku vermişse ekstradan, ki vermiş, psikolojisi bozuk. Bu da ekstradan cezanın içerisine girer. Yani ben cezayı burada haşa küçümsemek gibi bir şeyle söylemedim. Neyse, bu ayet buraya girdim madem, artık bu ayetleri okuyacağız. Ben o videoyu kısa tutayım dedim ama Allah'ın izniyle zaten gerçekten o kişinin kendisi olduğumu anlayanlar bu kırpıp biçmeyi Allah için yapmakta şey yapmayacaklardır. Ama asla bağlamını koparmamaya dikkat edin ve asla videolar üzerine para kazanmamaya. Ben Allah'ın izniyle böyle bir şeye girmeyeceğim. Videolar üzerinden çünkü orada tak konu konuşuyorsun ve tamamen senin lanetlediğin, Allah'ın bunu men ettiği dediği bir konuyu videonun bir bakıyorsun ortasına işte az bir kazanç elde etmek için bir bakıyorsun o lanetli yolun reklamını senin videonun içinde yapıyor. Tamamen algıyı alt üst ediyor. Anladın mı? İnsanlık çok çok tehlikeli bir şeydir. Cübbeli Cükkalı'nın yani bir videosunu izlemiştim. O putun, mevcut putu öven şiirler videonun arasına sıkıştıkça sıkıştı. Resmen bir putperest ayini izledim. Yani orada zaten konuştu. Yığınla yalan var. Ona geçtim. <laughs> Yani orayı zaten yığınla kendine zulmediyor. Bir de putperest ayini gibi sürekli şiirler, övgüler dizdikçe dizmiş. Bu yüzden kesin bir şekilde iman etmeyenler zaten istediği gibi istediğini yapacaklardır. Cehennem onlara yeter. Siz de iman edenler onları işte kırpıp biçip eğip bükmeye çalıştıklarında siz orijinallerine mücadele etmekten asla geri durmayın ki Allah bize mutlak bir şekilde hakkın yani bilgiyle, hikmetle galip gelebileceği hiçbir şey yok bu haseple. Bu şeyi siz söyleyin. Yani bunu da siz iman edenler para ve reklam vari şeyler girmeden, bağlamından koparmadan ama Yani daha etkili olacak. Mesela o konu baktın, orada bir konu var. Onu daha insanlara dinlemesi için, daha kolay paylaşmak için kırpmak istiyorsun oradan onu. Bunu al. Etkili Allah'ın izniyle bir ayet, bir söz gördün, içinden almak istiyorsun, al. Bunda beis yok ama bağlamından koparıyor, konuyu farklı lanse ediyorsa bundan sakın. Bu açık iftiradır. Yani sen bağlamdan kopardın, biri sapıttı, bu bağlamı koparmıyorsa sen doğrudan şeytanlık yapmış oluyorsun. Allah'a, Resul'e doğrudan iftira atmış oluyorsun. Böyle ölürsen zalim olarak yargılanırsın. Zalimi cehennemden başkası yok. Kurtuluş haramdır. Allah açık ayetle söylüyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkuma beynen nasi bima arakallah ve la tekun lil hainine hasima. Muhakkak ki sana kitabı hak ile insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği dahilinde hükmedesin diye kitabı sana hak ile indirmekteyiz. Subhanallah. Bu Rabbimizin tam olarak bize lütfudur, ihsanıdır. Şu kadar açıklama şu anda daha gördüğünüz, daha buzdağının görünen yüzü desek dememize inşallah bir sakınca yok. Yığınla videolar, yazılar daha görmediniz. Konuştuğumuz birçok açıklamalar var. İnşallah ki Rabbimiz rahmetiyle gerekli olanı barındırsın. Duam bu yöndedir. İnşallah koruyucu olarak Allah yeter. Biz Allah'a vekil edindim ben. İnşallah o gerekli olanı koruyacaktır. Kıyamete kadar eğer ehil olmazsa insanlar alması müstesna. İnşallah ki ehil olanlar illaki olacaktır. Umudumuz, duamız bu yöndedir. Bu açıklamalar Rabbim son risaletle beraber kitabını önceden indirdi. Kitabını artık tartışılmaz bir şekilde kitabını, rüştünü kanıtladı ve kitabı nice insanlar üzerinde işte kimileri tepinip kendine zulmederken bağlamdan koparıp işte kendi teviline uydurma, dinini ona sokuşturma gayret ederken kimileri de doğru bir şekilde anlamaya çalışıyor. Allah da bütün doğruların gerçekten hidayetini, nurunu bulması, yanlışların şey olması, alaşağı olması için bu şu anda nice işte Allah'a inandığını söyleyip Allah'la değil nice uydurma batı yasaları, saçmalıklara hükmedenlere, bunun içinde dürüstler, yani Müslümanlar Allah'ın razı olacağı dosdoğru sistemi kavuşsunlar, yolu bulsunlar, yasaları çıkarsınlar ve artık birbirine zulüm etmesinler, ihtilaflar bitsin diye Allah kitabı bize hak ile indirmekte, hamdolsun öğretmekte ve gösteriyor. Allah'ın sana gösterdiği dahilinde insanlar arasında hükmedesin diye hak ile kitabı sana indireniz kuşkusuz diyor Rabbimiz.
Hainlerin savunucusu olma. Şimdi hainlerin savunucusu olma bu tam olarak bu kendine ihanet etmiş o sapkınlığı yapan tarikat, şeyh yaşlı demek. Yani bu görüşleri değerli ki bunun Mehdi kendini Mehdi yerine koyduğu da böylece ortaya çıktı ve insanların nicesinin bunu kabul ettiği de ortaya çıktı ki Allah gerçek anlamda Allah'a iftira atanların velisi, yani şey dostudur. Dostu şeytandır. Şeytan da onları ne yaptığını bilmez halde Allah'a karşı yalan uyduran, işte dinini ki Allah hakem olarak kitabı indirmişken kitabı hakem tutmayanları bir arada toplaması uzak değildir. İnkar edenler, yani gerçekte Allah'ın razı olduğu istikamette olmayan bu yalancıların toplanması çok zor olmadığı gibi dağılmaları da işte bu kadar kolaydır. İman gerçekten delille birleşen ve Allah'ın hak üzere gönderdiği Resulü ise ekseriyetle çok yavaş, çok ağır bir şekilde insanlar onu kabullenirler. <laughs> Çünkü gerçekten onların nefsini süsleyecek işte şeyler anlatmanın derdinde, Allah anlatmanın değil, ancak gerçeği ortaya koymanın derdindedir. Bu da insanlar ağır gelir evvela ki olan bu. Yani yığınla yalan uyduran o Hilafet-i Muhammediye temiz bir şey mi o? O kadar yalan üzerine yalan konuşuyor Allah'ın Resulüne, işte sanki yanındaymış da anlatmış gibi böyle yığınla hak batıl karışık bir yol tutmuş, Risale-i haşa nur diye tutturmuş, sanki onlar Allah'tan gelmiş ve korunma altında olan hakikatlermiş gibi böyle yığınla alimim dediği bir sürü insanı böyle getirmiş, dinin şey yapmış, ortağı yapmış, onların böyle insanların da hoşuna gidecek mevcut haliyle taraftarı olan böyle insanlardan nerede ne koparırım gibi bir şey peşinde ki başka şeyler de var yani bir tane de var, birkaç tane müridi mi artık yandaşı var. Bu kendini göstermiyor, bu yandaşları işte anlatıyorlar böyle sapkın aşırı derecede, bunlar da sapmış haldeler. Yani bunların olması, nice yalancıların olması tam olarak Rabbin Resulünü korumak için bir yardımıdır şu anda. Bu hain, bu sapkınlık yapan, işte bunu kendini de artık şey yaparken subhanallah, Allah bunun esas, az önce buraya geldim. Esas, yani bunun bu yaptığı iş ne kadar çirkin değil mi? Yani az hani bunu küçümsemek gibi söylemedim az önce, Allah'a sığınırım hainleri savunmakta. Yani bunun yani bu çok çirkin bir şey ama bunda çok daha çirkin olan ve bu çirkinliği de doğuran şey ne biliyor musun? Bu çirkinliği de doğuran ve bundan çok daha çirkin olan şey Allah'a karşı attığı iftiralar, o dini bozduğu, attığı şeyler, yalanlar, Resulüne karşı attığı iftiralar. Bunlar bir yani sen sadece orada bir çocuğa tacizde bulunmak değil, o bütün insanlığa, dine tacizde bulunma girişimidir. Bakın, Elbette ki Allah hiç kimse kıl kadar zarar vermez. Ancak kendine zulmeder. Ancak kendine eziyet eder. Yani Allah da o zulmünü, o ikiyüzlülüğünü, o şirk içinde Allah'a attığı iftiraları böylece açık seçik ortaya çıkarmış. Ne yazık ki bunlar kendilerini doğru yol üzere zannederler. Allah da aşırı sapkın, Allah'a iftira atmaktan haya etmeyenleri şeytanın gerçekten onlarla artık bir bütün hale getirdiğini ve artık onlar saptıkça, azdıkça azıyor, saptıkça saptığı halde kendilerini doğru yolda zannederler. Estağfirillah. Allah'tan bağışlanma iste. Allah bağışlayıcıdır. Bu insanlar da bu hilafeti Muhammed'e o kendine gizleyen önünde <laughs> yandaşları çıkıp onu anlatan, şu sapkınlığı yapan, şu kendilerine şeyh diyen şu insan hep herkes ya da en aşırı Allah'ın men ettiği Lut kavmini helak etme sebeplerinden biri olarak sayılan o pisliğin içinde yüzenler. Kim olursan ol, Allah bize o kadar yüce, o kadar merhametli ki Allah'tan bağışlanma iste. Sen Allah'tan bağışlanma istersen, eğer o adam dürüst olsaydı, mesela telefonda konuşuyor, gerçekten diğer yanlarda Rabbi ile dürüst olsaydı, dinini gerçekten dürüst böyle bir şey Rabbi korurdu. O ayrı bir konu. Velhasıl ayağı kaydı, yine dikine gitti, kafasının dikine gitti, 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 kaydı ayağı ve tamamen pişman oldu. Orada o Allah'tan gerçekten bağışlanma dileyip gerçekten yönelseydi, o Allah onu işte Allah'ın gaffar şeyi budur. Allah örttüğünde insanların kötülüklerini o inşallah ki çıkar, kaybolur. Ama bu dünyada ortaya çıkmayanları sanmayın ki o ben tamam yırttım ya da ben bağışlandım zannetmeyin. Gerçekten bağışlanma isteyin her kötülük, her dua yanlışınız için. Zira bunlar hesap gününde açığa çıkacak ve esas izzetin kazanıldığıyla esas aşağılanma damgasını vurulduğu yer orasıdır. Yani sen bugün burada insanlar seni bir şey zannedebilir, bir konuma koyabilir. Orada senin yaptığın çirkinlikler, yalanlar, hırsızlıklar, arsızlıklar ortaya çıkarıp senin gözünde bir şey zannedenlerin gözünde alçaldığın gibi ve onun nihayetinde kaynar suyun içerisinde bırak, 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 ciyak, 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 anıra anıra haşlanırken, üzerine cehennem atılırken hiçbir zerre kadar bir izzet, bir nur, bir rahmet artık ona kavuşmaz. Esas karanlık, esas zillet orasıdır. Bu yüzden Allah'tan bağışlanma dileyelim vaktimiz varken, hangi ne derece ileri gitmişsek gidelim. Şüphesiz Allah bağışlayan acıyandır. Allah bağışlayan acıyandır. Rab'den gelenin değerini bilelim. Risaletin etrafında toplanalım. Ve Rabbimiz gerçekten bağışlaması, esirgemesi çok olandır. وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذ۪ينَ يَخْتَنُونَ أَنْفُسَهُمْ.
İnna Allaha la yuhibbu men kana havvanen asime. Savunma. İhanet eden, kendilerine ihanet eden o kimseleri savunma. Şüphesiz Allah sevmez. Günahkar, hain olan kimseler sevmez. Kendine ihanet edenleri sakın savunmayın siz de. Bu da bize büyük, büyük bir ders olsun. İman edenler şimdi gittiler. Onun babası zaten o cahilliğin içerisinde yüzdüğünü ona mürit olmakla kanıtlamış. O da onun esas bu dünyada başınıza gelen, sizi uyandırmak için başınıza gelen musibetler aslında size Allah'ın şeyidir, hediyesidir, bir fırsattır. Esas siz uyanmayıp bununla ahirete giderseniz esas sıkıntı o zaman siz hainlik yapan kimseyi, o şeyhi gitti insanlar onu şikayet etti diye dövdüler. Aptallıkta o kadar aşırı gitmişler ki tutup yüzüne tüküreceğine, senin sıfatına tüküreyim, insanları bu kadar aldatıyorsun, bu kadar ahlaksızca bir şeyi, açık ayetlerimizde ortada olan bir şeyi sen nasıl yaparsın? Hem de sana kızı olarak şey yapan, yani seni büyükler olarak kabul eden, Allah dostu <laughs> olarak kabul edene nasıl böyle bir ihanet? Bu çok büyük bir ihanet. Sen demeyin, az önceki şeye sakın kapılmayın. Hani ben daha büyük yaptığı şeyi söylerken bunu daha küçültmedim. Allah'a sığınırım böyle bir şey. Bu çok çirkin bir şeydir. Ama bundan daha büyük çirkinini demek istedim. Bunu böylece inşallah tam toparlamış olalım. Siz de sakın ha en ufak şekilde yanlışlıkla, az önce yanlışlıkla neredeyse o ihaneti küçük gösterme bir şeyine düşecektim. Yanılgısına düşecektim. Allah hamdolsun korudu. Şimdi bunu açıklıyoruz. Savunma, ihanet, kendine ihanet edenleri sakın savunma. Yani sakın onları yaptığı ihaneti küçük düşürecek, temize çıkaracak, onları şey yapacak bir duruma sakın girme. Şüphesiz Allah sevmez. Hain, günahkar, hain kimseleri sevmez. Kendine ihanet eden Allah bunu bağışlar ya da onu temizlemeye çıkarırsa asla o adam layık değilse bağışlanmaya, böyle dürüst bir şekilde sen görmedin onu tövbe ettiğine, gerçekten Allah'a yöneldiğine, o zaman Allah sen o senin başta adamın başlamadığı gibi temize çıkarmaya çalışman temize çıkarmadığı gibi seni de kirletir. Seni de Allah katında o gazaba uğratır. Allah korusun. Bu müminlerin, Allah'ın nebilerinin üzerine kesin men ettiği bir şeydir. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. İnsanlardan gizlemeye çalışırlar, Allah'tan gizlemeye çalışmazlar ve o onlarla beraberdir. Söz razı olmadıkları o sözden o şeyler kurdukları vakit Allah yaptıkları kuşatandır. Yani bugün gerçekten mümin kimse bir Allah'tan, yani insanların önünde Utandığı bir şeyi gizliyken de yapmayacak. İnsanların önünde utandığı bir şeyi, hani bu Allah'ın helal kıldığı şeyler müstesna. Hani Allah eş temiz bir şekilde mehirlerini verip anlaştığı kadın kocayı Allah helal kılmıştır eşlere. Ama bir kimse Allah insanların önünde utanıp yapmayacağı haram olan, doğru olmayan bir şeyi asla gizliyken de yapmayacak. İşte bu kıstas budur. Hem söz anlamında hem şey anlamında ki bu münafık olanla olmayan, müsamimi olanın durumunu belirler. Münafık olan en zillet, en aşağılık hale kendini düşürenlerdir. Allah yaptıklarını kuşatandır. Allah her şeyi zaten kuşatandır. Subhanallah. Yegane kuvvet, yegane kudret sahibidir. İşte siz ha entum haulâi cedeltum anhum fil hayati dünya فَمَنْ يُجَادِلُ اللّٰهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمْ مَنْ يَكُونُ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا. La ilahe illallah. İşte siz o kimselersiniz. Mücadele ettiniz onlarla dünya hayatında. Ve kim mücadele edecek Allah'a karşı onlara kıyamet gününde ya da kim onlara vekil olacak? Yani bu ayet benim hayatımda büyük bir yeri var. Ben size bunu söyleyeyim. İnşallah ki siz de bunun üzerinde örnekliği yakalamaya çalışın. Ben ailem yoğun bir şekilde işte hiçbir süre kabul etmiyor. İşte sürekli inkarın peşinde, sürekli beni yolumdan etmenin peşinde. Ben de bunun mücadelesini Allah'ın sığınıp mücadelemi vermeye çalışıyorum. Ve bunun içerisinde de bunlara sürekli nasıl bir yolu bulurlar, nasıl yardımcı olurumun şeyindeyim, nasıl gerçekten bir şekilde uyanırlar. Ancak ehil olduktan da Allah açar her şeyin bir elbette ki sebebi vardır. İnsan hiç kimse kimseye kıl kadar yolu göstermez Allah dilemediği sürece. Hidayete ancak Allah'tandır. Ehil olanlara Resul'ün gösterdiği de ayetler de ancak ehil olanlara açılır. Temiz kalpli, içtenlikle dinleyenlere. İşte bu mücadeleyi Allah hani siz onların kurtuluş ermeleri için mücadelenizi yapıyorsunuz ya, kim onlara mücadele edecek? Mesela bu kıyamet gününde şeyhi bugün savunan o alçak şeyi yüzüne tüküreceğine nasıl bir şey yaptı bize, demek ki bir sürü yerde kandırdı, zaten kandırmış da bunu mücadelesine diyor, onu savunmak, onu temize çıkarmak için. Bu yönü de var elbette. Allah diyor o gün hiç kimse kimseye bu bir temize, yani o mücadele edemeyecek, kimsenin yanında kimseye vekil de olamayacak. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Her kim bir kötülük yaparsa ya da zulmederse kendine sonra bağışlama dilerse Allah Bulur. Allah'a bağışlayan acıyan. Bakın subhanallah, Rabbimiz ne kadar yüce, ne kadar bağışlayan, merhamet sahibidir. Kim kötülük yapar, zulmederse nefsine, sonra bağışlanma dilerse Allah'a bağışlayan, acıyan bulur. Elbette iyilik yapacak Rabbe ve bunu sürdürecek. وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Her kim kazanırsa bir günahı yalnızca onu kendi aleyhine kazanır, kendi üzerine ve Allah bilen, hikmet sahibidir. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا فَقَدِ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Her kim kazanırsa bir hata yapar ya da bir günah işler, sonra onu atarsa bir